Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Wild Rift videoma hoş geldiniz. Ben Argenot. Destek Lux gösterisi Lux Caitlyn yapalım. Uzun zamandır bir Caitlyn videosu çekmiyordum zaten. Caitlyn alıyorsam karşımda Samira görmek istemem çünkü. Ama last pick atıyorum. Caitlyn'i banladılar. O zaman destek göster, ben sana uyayım kanka. Canım hiçbir şey oynamak <laughs> çekmiyor çünkü böyle destek göstersin, ben ona göre oynayayım. Hadi sen Lux gösterip alamadıysan net Lulu falan gelecek senden. Zeri alayım mı? Dur bakayım şöyle. Ben Ezreal oynarım şimdi çok rahat.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya.
Ama artık sürekli de Ezreal oynanmaz. Sürekli de bir char oynanmaz be. Kaisa alsam. Bakayım şöyle. Kaisa alsam oynayabilir miyim? Ay Sivir de oynayabilirim bu arada. Biraz benim için riske atmış olacağım. Çünkü ben Kaisa'yı tankla oynarım. Yani mesela Samira'yı da Yuumi ile oynayanlar var ama ben asla tercih etmiyorum bunu. Samira Nautilus olur kardeşim ya da Blitzcrank'le. İstisnalar hariç ama Samira Nautilus bir kere bal gibi. Üf, Evelynn kostümü çok iyi. Cadılar Meclisi bal gibi kostüm serisi ya. Kaisa da Nautilus'la güzel oluyor mesela. Rakibe göre rün şu şekilde olacak. Evelynn AP damage'ı sağladığı için AP dizmiyorum.
Burada savaşacağız.
AD gideceğim.
Ne dersin onu yapın. Yolu bul.
Muhtemelen ağır yara dizerim.
Harekete geçti.
Tahsildarlı build'e gitmeyebilirim. Ama eğer öne geçersem lane olarak tahsildarlı build'e giderim. Ama böyle kıran kırana bir şey olursa gitmem.
Gördün mü? Kork benden.
Evet. Leona Miss Fortune'a karşı da nasıl öne geçeceksem artık halledeceğiz. Hadi canım oradan.
Kaçan kovalanır.
Dur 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 dur, öleceğim. Kanka sakin. Sakin, relax takıl. Minyona odaklanayım ya. Çok da böyle adam izlemeye gerek yok şu an.
Ya savaş ya sılış derler. Ama ben kaçmayı bıraktım. Av olan sensin.
Aslında Q'sunu kaçırdığı her an dalabilirim ben bu adama ya. Güzel oldu bu.
Hayat bu. Sen bir hiçsin. Geri dönemeyenlerin adına savaşmaya geldim.
Zırhım ölüme aç.
Denedim.
Rakip katledildi.
Tryhard girecek gibi duruyor bu arada.
Gittiğimden daha güçlü döndüm. Bir rakibi katlettin.
Gel. Girmeyeceğim. Soraka'nın manası da az. Bir de ölebilir. Riske atmaya gerek yok. Şu an öndeyiz. Şu an tatlıyız.
Burayı sevdim. Kalırım belki.
Kaçan Z. Biz buradan topuk.
Ama sonra
Lane'i bu şekilde bıraktık ki bir dahaki gelen minyonlar bize gelsin. Toplansın da gelsin yani.
avlanıyor.
Orada ne oluyor? Orada kötü şeyler oluyor. Kötü rüyalar görüyorum.
Kötü rüyalar görüyorum.
Darius'un diz kapağını kırdılar. Nereye gitti la o adamlar? Tüh. Yapma yapma yapma. Leon üstünde atlar. Vallahi çekilmez. Ne kadar önde olsak da Leon'un üstümüze atladığı, güneşi de tepemize indirdiği her an ölebiliriz.
En iyisini görelim bakalım. Bu deri bana hayatta kalmayı öğretti. Ben de ona yaşamayı öğreteceğim.
Bu Leona. Şu an tryhard istediğimiz gibi gireriz. Bir de senin Q yeteneğini dodge'lasak ne güzel olur.
Bu dünyanın güzelliği.
Tadından yenmez. Attırmaya çalışıyorum şu an Leona'ya da ultisini. Ay ultisini diyorum, Q'sunu. Yapmıyor öyle bir şey. Rakip jungle buralarda bir yerde mi peki? Bunlar niye yukarıda? Allah Allah. Korkmayın lan bu kadar. Girin siz Leona Miss Fortune'sunuz la.
Rakip katledildi. Bu zırh benim istediğim gibi avlanır. Lan sensin.
Adamlar bize yaklaşmıyor beyler.
Bu deri bana hayatta kalmayı öğretti.
Öcü müyüz biz ayol? Hadi base atalım, item alıp geleyim ben.
Ben de ona yaşamayı öğreteceğim.
Bak ben base attım, item aldım ama o atamadı. Lane'de geriye düşmek bunlara sebep verir işte. Ama ben ebedi dizmeyeceğim. Bunu alacağım çünkü Sett var, Warwick var ve Leona var.
Gittiğimden daha güçlü döndüm.
Sürekli skill'lerimin dönmesi lazım teamfight'ta.
Yönünü bilmiyorum.
Vay oç.
Bir rakibi katlettin.
Bana bir can versene kanka.
Orta kule saldırı altında.
Küfür için özür dilerim arkadaşlar. Anlık oldu. <laughs> Çok özür dilerim. Anladım, onlar geride oynuyor. Yani zaten oyunun ilk 5 dakikası rakibini tanımaya ayırırsın. Hadi olmadı 2 dakika diyelim. Ben biraz geç ayıktım olayı da.
Ama sonra devam ederim.
Onlar biraz pasife yattılar. Leona Miss Fortune olarak pasife yattılar hem de. Ben dedim ulan benim yanımda Sorakan var. Bu beni her türlü korur. Ben dalayım dedim. Bütün skill'leri de yedim. <laughs> Korudu. Ultim de vardı. Güzel oldu. Buraya iyi oldu yani. O gözdağını da vermiş olduk yani. Pasife yatsalar da kaybediyorlar.
Ekmeğin birincisi.
Agresif oynasalar da kaybediyorlar.
Ölme.
Mentalleri çöktü mesela şu an adamların.
Kaçsa da saklanamaz.
Q'nu kaçırsana be gülüm bir. Lan. Leona'nın skill atmasını bekliyorum arkadaşlar.
Burayı sevdim.
Leona skillini boşa atsa dalacağım ama atmıyor adam.
Kalırım belki.
Yemin ederim skill kullanmıyor. Sadece geziyor ya. Yukarı gideceğiz. Kötü rüyalar görüyorum.
Hayat.
Bir vuruş. <laughs> 4'e tamamlamak için 3'te 3'e aldım da alırdık. Bitkinlik kullanmadım. Eforsuz abi. Direkt eforsuz bura. Kuleden bir bariyer almak istiyorum ben ya. Bir. Aa, bariyer kalmamış. Tüh lan. Hadi lan oradan.
Yavaş sanırım. Zaaflarını bulmalıyım.
<laughs> Gerizekalı ne denedi lan o?
Gücümü toplamalıyım.
Gel buraya, kaçma. Kaçma. Gel buraya. Gel buraya. Hey, gel buraya. Gel buraya, kaçma. Bak öleceksin, öleceksin.
Arkası doldur falan sandım biliyor musunuz? Belki de alsam alırdım ha.
Güzel.
Bitkinliğim vardı çünkü de. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar.
Bu dünyanın güzelliği kurtarılmayı hak ediyor.
Öne geçince tahsildar aşırı mantıklı bir item oluyor. Eğer öndeysen. Ama fani hatıratı da çok mantıklı gibi ya valla.
Bu deri benimle yaşıyor, benimle avlanıyor.
<laughs> Oğlum ulti attığını fark etmedim bile adamın.
Bu adı
Öldü bu.
Tam geriye.
Hayat bu.
Bu burada durmaz bu arada. Bunun jungle falan mı burada? Yoksa kulemi aldırmamak için oynuyor. Ama jungle'da geliyor olabilir bu arada. Evet, jungle geliyor, çık. Kankacığım. Öldün bir tık sanki be Soraka.
Bu deri bana hayatta kalmayı öğretti.
O orada durmaz çünkü.
Ben de ona yaşamayı öğreteceğim.
Tut aşkocum onu. Getir onu bana.
Avlanmak için güzel bir gün.
Şu kuleyi lütfen artık yani durmasın. Beni özgürlüğe kavuşturun. Ben de size desteğe geleyim. Bu ne lan?
Oğlum bu ne lan amına?
Rakip takım niye böyle oğlum? Sanırım Evelynn bizim jungle sürekli mid'e ve yukarıya oynadığı için yani jungle diff işte.
Dünya değişiyor.
Aşağıdan kuleyi alacaklar ya, biz de buradan kuleyi alacağız. Yani aşırı mantıklı bir şey yaptık biz. Ah o Ahri'de bir gözüm kalmadı değil.
Hayat.
Soraka neye ulti bastı la?
Bu dünyanın güzelliği kurtarılmayı hak ediyor.
Hop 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 hop.
Ya bu deri benimle yaşıyor, benimle avlanıyor.
Ne oluyor lan? Oha, aşağıda ne oluyor? O kadar hiç beklemiyordum bu arada.
Güzel. Ah ah.
Şaka mı lan? Hiç haritaya bakmadım ya.
Oğlum çok üzüldüm lan. Vallahi.
Geldim.
Mal gibi oynadık. Soraka hadi. Hadi Soraka.
Kaisa. Bu adı unut.
Soraka hadi. Kanka iyi misin?
Sen bir hiçsin. Canavarlar her yerde.
Bak şimdi Miss Fortune'un önüne çıkıyorum ve ölüyor.
Yaptığının bedeli buydu Miss Fortune'cum.
Hiçliğin birinci kuralı. Ölme.
3 IQ'nuzla lütfen burada play yapmaya çalışmayın.
Ya savaş ya sürün derler. Ama ben kaçmayı bıraktım.
Bak bak bak. Nasıl şimdi bana geliyor? Ay yerim ben seni. Şunu da çeksene kanka. Kanka hadi şunu da çek de keselim be.
Şimdilik yeter.
Geleceğim oraya da.
Ava sonra devam. Canavarlar her yerde.
Aslında bunu almasaydım. Runaan nerede lan?
Ejder'e saldır.
Ya çantana sokayım. Neyse Runaan alacağım ben buraya, tamam mı beyler? Rakipte 3 tane tankımsı, tanki var.
Dünya değişiyor. Yönünü biz belirleyeceğiz.
O yüzden Runaan. Şimdi şurada 3 kişiye vursam yeter.
Zırhı eline al.
Gel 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 gel. Sen ne dönüyorsun?
Ya savaş ya sürün.
Peki biz ejderi verdik mi la?
Gücümü toplamalıyım.
Ben 2 dakika base atıp geleyim. Şurayı temizleyeceğim ben. Yöne gidiyorsa gitmem bu arada. Bana ne kardeşim, bir yere 30 kişi gitmeye gerek var mı?
Bunun izi kalır.
Bak bak. Dur. Geldim geldim geldim. Ölme. Ulti attı herhalde değil mi? Setin ultisi yoksa ben şu an özgürüm demektir bu.
Zaaflarını bulmalıyım.
Ya minyon. Oo.
Döndü. Bu dünyanın güzelliği kurtarılmayı hak ediyor.
Bak abla diyor üstüme atla diyor Miss Fortune. Manam bitiyor. Sanırım biz burada öleceğiz bir şey değil mi?
Beni izlediğin dağılır.
Takımından biri katledildi.
Belki. Çıkalım biz buradan.
Hayatımı.
Yukarı.
2'de 2. Destan yazdı.
Sporçun bir şey yapamaz diye düşünüyorum.
Buraya kadar.
Yapıyormuş lan.
Seriye bağladı.
Göster kadın kendini.
Şimdilik yeter.
Oraya gitmem, ben buraya gideceğim.
Ama sonra devam ederim.
Kuleyi alsaylardı keşke bizim takım ya.
Neymişsin görelim bakalım.
Gelme kanka, senin paraya mı ihtiyacın var? Runan istiyorum, Runan istiyorum. Bunu sat. Runan. Burayı devam mı ettirsem diye düşünüyorum ama buraya devam ettirirken takımdan çok şey olmuş olacağım.
Yaşamayı öğret.
Gerçi bizim takım da kötü bir durumda değil de yine de yanlarında olayım ya. Her an her şey olabilir arkadaşlar.
Rakip katledildi.
Gittiğimden daha güçlü döndüm.
Rakip katledildi.
Mesela ben olmasam bu Ahri'yi kim mıhlayacak? Gel gel dene dene onu, dene bana.
Avlanmak için güzel bir gün.
3 IQ yemin ediyorum ya.
Başla. Merkeze saldır.
Yavaş dön.
3 IQ'lar arkadaşlar. 3 IQ'lar abi, şaka mı? <laughs>
Hiçliğin birinci kuralı.
Ananı satayım, öldüm. Soraka ya. Arkamdakini sen sandın biliyor musun? Soraka'ya bak anasını satayım. Mid'de minyon ittiriyor.
Ben zaten hep tek başımaydım. Yalnızlık dibinde sen güller açar.
Şaka gibi. Iy Soraka. Soraka AFK mıymış? Ne?
Saldırı altında.
Ben Soraka'ya güvenip giriyorum bir yerlere bir de. Ulan olmadan bunları yapıyorum Soraka. Sen olmadan bunları yapıyorum. Olsan neler yapacağım.
Kader sağ olsun, kader sağ olsun, ben giderim. Olduğumu
Ben de geleceğim oraya.
Kendini aştı.
Bana bırakın.
Kim lan o 3'te 3 atan? Darius. Hadi al.
Dünyanın güzelliği
Penta.
Ejderhayı katletti.
kurtarılmayı hak ediyor.
Kadimli Darius'sun sen artık hadi.
Mezarın burası olacak.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakip katledildi. Bir rakibi katletti.
Hepimiz karanlıkta dağılır.
Buraya
Senin için de Darius.
Biz bunlara ağır bir şekilde diff'i koyduk şimdi. Bu hiç zevkli bir maç olmadı ki ya. Ama dur. 4 kişiye 5 kişi oynadık kardeşim. Biz Soraka AFK'ydı.
Ayra yorduk diyelim mi? Sil baştan sevelim mi? Yine
<laughs> Soraka AFK'ydı. Ben Soraka varmış gibi oynuyorum. Neler yapıyorum. Bir de Soraka olsa neler yapacağım yani arkadaşlar. <laughs> Allah'ım ya. Onu ayıkamadılar aslında. Bak Soraka free kill için midde sadece boş boş bot gibi minyon kesiyordu. Mid'e gidip Soraka'yı 3 kere falan öldürebilirlerdi. Free kill işte. Neyse. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bak AFK işte.